Hey, bu otobüs bizi neden almadı ki şimdi? Bu bizim gideceğimiz güzergaha gitmiyor Olaf. Bir sonrakini bekleyeceğiz. Ay bu kim acaba? Alo? Evet. Öyle mi? Tamam, tamam ben gelirken alırım. Görüşürüz. Hı? Elsa'cığım otobüs geliyor. Sonunda. Oyuncak mağazası lütfen.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar, Ayşe'nin oyuncak mağazasına hoş geldiniz. Elsa biz neden şimdi oyuncak mağazasına geldik? İki dakika işim var Olaf. Tamam. Merhaba Ayşe. Aa, merhaba Elsa. Merhaba Olaf. Ne kadar şıksın Elsa. Hayırdır? <laughs> Teşekkür ederim. Şey, arkadaşımın doğum günü partisine gidiyorum. Yoldayken aradı. Birkaç malzeme eksikmiş. Onları almaya geldim. Sende doğum günü için böyle maske, gözlük, aksesuar var mı? Hmm, bir bakalım Elsa. Şuradaki kutuda bir şeyler olacaktı. İşte burada. Maskeler, gözlükler, robotlu gözlükler. İşte burada. İyi ki doğdun. Ondan sonra Happy birthday. Hı, bak bu da çok güzel. Bunda da Happy birthday yazıyor. Ondan sonra şöyle bir gözlük var. Bir tane korsan maskesi. Şöyle bir gözü kapalı olacak.
Aa, ben göremiyorum. Ay.
<laughs> Olafcığım. O senin kafana biraz büyük olmuş. <laughs> Ay bu gözlükler, bu maskeler çok güzel. Oradaki herkese yeter.
<laughs> Bak Elsa, ben korsan oldum.
<laughs> Çok güzel olmuş Olaf. <laughs> Komik olmuşsun Olaf. Bak bu Happy Birthday gözlüğü de sana çok yakışır Elsa.
<laughs> Ay çok güzel bunlar.
<laughs> Ben bunların hepsini beğendim Elsa.
<laughs> Sen hangilerini beğendin Elsa'cığım? Koyalım mı kutuya? Ayşe, arkadaşım ne kadar bulursan al dedi. O yüzden hepsini almaya karar verdim. Tamam, o zaman ben hemen bunları senin için paketleyeyim. Hem sayalım kaç tane varmış. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Olaf, onları da koyalım mı paketlere? Bu dokuz, bu on, bu da on bir. Tamı tamına on bir tane gözlük var burada. Alın bakalım. Tamam, bunlar şimdi kaç para Ayşe? Tanesi yirmiden. Hemen hesaplayalım. on bir tane var demiştik. on bir çarpı yirmi eşittir iki yüz yirmi. Şu yüz, şu iki yüz. Hı.
yirmi de benden.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler Ayşe.
Hoşça kal. Size iyi eğlenceler. Görüşürüz.